Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar. Bu videoda sizlere zoomex borsasının düzenlemiş olduğu airdrop etkinliğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Etkinliğe geçmeden önce biraz kanalımızdan bahsetmek istiyorum. Kanalımızda kripto para borsalarının kullanım videolarını, blockchain eğitimlerini, teknik ve temel analiz eğitim içeriklerini, altcoin sepetlerini ve airdrop paylaşımlarını kendi süzgecimizden geçirip herkesin anlayabileceği dilden paylaşıyoruz. Sizler de kanalımızda paylaştığımız içeriklerden anında haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederiz. Şimdi dilerseniz etkinliğimize geçelim arkadaşlar. Zoomex borsasının düzenlediği bu airdrop etkinliğine katılarak yirmi dolar değerinde bir ödül kazanabiliriz arkadaşlar. Ayrıca gerekli görevleri yerine getiren her başarılı referansımız için de yirmi dolar kazanmaya devam edeceğiz. Ve yapmamız gereken görevler de oldukça basit arkadaşlar. Yapmamız gereken ilk işlem borsaya yirmi dolar değerinde bir yatırım yapmak. Daha sonrasında gönderdiğimiz bu meblağ ile alım satım işlemi yapmak arkadaşlar. Ve bu işlemleri yaparken kimlik onayı yapmamıza hiçbir şekilde gerek yok. Sadece borsaya kayıt olmanız yeterli. Ayrıca yatırdığınız meblağı da alsat işlemini yaptıktan sonra tekrardan çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Etkinliğimiz dört Temmuz'da başladı ve otuz bir Temmuz'da son bulacak. Ödüllerimiz ise etkinlik sona erdikten sonraki iki hafta içerisinde yatacak. Yani on beş Ağustos gibi ödüllerimiz yatmış olacak arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken ilk işlem borsaya kayıt olmak. Açıklama kısmına bıraktığım referans linkine tıkladığınız takdirde sizi bu şekilde bir sayfa karşılayacak arkadaşlar. Bu sayfada Get Started'a tıklamanız gerekiyor. Ardından buradan telefon numaranızla veya e-mail adresinizle bir şifre oluşturarak kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Ardından bir e-mail onayı gelecek. E-mail onayını da yaptıktan sonra giriş yapmış olacaksınız. Daha sonrasında cüzdan kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Ve burada yer alan kripto paralardan bir tanesini yatırmanız gerekiyor. Buradan U S D T veya Ripple gönderebilirsiniz. U S D T F T X borsasında eğer üyeliğiniz varsa oradan herhangi bir fee ücreti ödemeden kolaylıkla gönderebilirsiniz veya Ripple'da diğer borsalardan gönderebilirsiniz arkadaşlar. Göndermek için öncelikle deposit kısmına basmanız gerekiyor. Deposit'e tıkladıktan sonra göndermek istediğiniz ağı seçiyorsunuz ve burada arkadaşlar sizin bir cüzdan adresiniz yer alıyor. Bu adresi kopyalayarak göndermek istediğiniz borsada gerekli yere yapıştırıyorsunuz ve gönderim işlemini kolaylıkla yapıyorsunuz arkadaşlar. Gönderim işlemi çok kısa süre içerisinde gerçekleşiyor. Daha sonrasında buraya örneğin Ripple veya farklı bir kripto para gönderdiyseniz exchange kısmından bu parayı U S D T'ye çevirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Direkt U S D T gönderirseniz herhangi bir şey yapmanıza gerek yok ama eğer Ripple gönderdiyseniz buradan Ripple'ı, buradan da U S D T'yi seçmeniz gerekiyor. Ardından yüzde yüz seçeceksiniz ve dönüşüm yapmış olacaksınız. Daha sonrasında da alsat işlemi yapmanız gerekiyor. Bu borsada spot işlemler yok arkadaşlar. Bu yüzden vadeli işlemler yapmamız gerekiyor.
U S D T Perpetual kısmına geliyorsunuz ve buradan hangi işlem çiftinde işlem yapmak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Ripple'dan örnek verdik. Oradan devam edelim. X R P'yi seçtim arkadaşlar. Buradan Next diyorsunuz. Ardından buradan arkadaşlar Cross'u izoleye çeviriyorsunuz ve bir x'e düşürün arkadaşlar. bir x'e düşürdükten sonra onaylıyorsunuz ve market kısmından cüzdanınıza gönderdiğiniz miktarın yüzde yüzünü seçerek long veya short işlem açıyorsunuz. İşlemi açtıktan kısa bir süre sonra hemen sağ üstte yer alan kısımdan close yapabilirsiniz arkadaşlar. Ardından işlemi kapatmış oluyorsunuz. Daha sonra tekrardan tam tersi işlemi yapıyorsunuz. Daha sonra da gönderdiğiniz parayı tekrardan cüzdana gelerek withdraw kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Çekim işlemini de kolaylıkla gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve yapmanız gereken son bir işlem kalıyor arkadaşlar. Şu şekilde bir form var. Burada sizden U I D'nizi istiyor. Bu işlemleri yaptıktan sonra yine insan ikonuna geldiğiniz takdirde burada sizin U I D'niz yer alıyor. Bunu kopyalayıp gerekli yere yapıştırıyorsunuz. Ardından gönderiyorsunuz arkadaşlar. Eğer referans linkinizi de arkadaşlarınızla paylaşmak isterseniz insan ikonu kısmına geliyorsunuz ve referral program kısmı var arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Buradaki referans linkini de kopyalayarak arkadaşlarınızla kolaylıkla paylaşabilirsiniz. Yapmanız gereken her şey bu kadardı. Bu tarz içeriklerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.